Esselamu Aleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Dinleyicilerimiz neyi dinliyor? Kimisi çalgı dinler. Kimisi çengi seyreder. Kimisi efendim lüzumsuz işlerle uğraşır. Kimisi lüzumsuz şeyleri dinler. Esselamu Aleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi.
Bize dinleyen müminler, mübarek Ramazan'dır. Halimize göre birkaç söz söyleyelim dedik. Allah bize sıhhat afiyet versin.
Amin.
Ömrümüz güzel geçsin.
Amin.
Ömrümüz Allah'ın razı olduğu yolda geçsin.
Amin.
Marifet budur. Diyelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Başımızın tacı Peygamberimiz, Allah'ın sevgilisi. İnsanlar şimdi uzun lafa dinlemiyor. Kısa, kısa. O da dinledikleri zaten ıvır zıvır şeyler. İnsan kimdir? Nedir? Nasıl bu dünya üzerinde bulundu? Bunları arayıp soran yoktur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Aklımızı, fikrimizi bozan, kötülüğü bize efendim teşvik eden Keyfinize bakın diyen bir mahluk vardır. İstediğinizi yapınız, istediğiniz gibi yaşayınız, yiyiniz, içiniz. Peki, yiyip, yiyip içiyoruz. Maksat ne oldu? Efendim, sarayda da ne var? Bir saray, abdesthane olmasa kıymeti var mı bre? Var mı? On para etmez. Saraydaki kral gelip de efendim salonun ortasına edemez ya. Demek ki her şeyin bir ihtiyacı olan bir yeri olacaktır, bir ilmi olacaktır. Evet, dünya üzerindeyiz. Dünya üzerinde dinle. Ey kahveciler, dinleyin. Kahvelerde efendim boş boşuna hayatınızı geçirmeyin. Heh. Ta eskiden bize bildirilen, öğretilen efendim dünya ve ahiret meseleleridir. Dünya var, dünyadan sonra ahiret var. Hayat var, hayattan sonra ölüm var. Ev var, evlerden sonra kabirler vardır. Ey kahvede efendim masa ya kağıt tepen insancıklar. Bunu bilmez misiniz? Düşünmez misiniz? Düşünün. Abdestli gelen gelip de efendim e, kahvehane ortasına edemez. Yerini bilir. Ha. Her şeyin bir yeri vardır. Peki. Bu koca bir dünyadır. Gençler dikkat et. Dinle. Vaktini boşa geçirme. İnsan bir şey öğrenmek için yaratılmıştır.
Bütün peygamberler ki Cenab-ı Hak tarafından gönderilmişlerdir, bize bildirdikleri en son Peygamber Efendimiz'dir. Onun bildirdiği nihayet aleyhissalatu vesselam. Ey insanlar! Sizi yaratan Allah vardır. Onu tanıyınız, ona kulluk yapınız. Kulluk nedir? Soruyor şimdiki efendim, şimdiki <laughs> akılları bir şey kesmeyen mi diyelim, veya akılsız mı diyelim, veya kayıtsız mı diyelim, bir sürü yetişen gençlik soruyor. Ne için biz bu dünyadayız? Ne yapalım? Yapacağımız şeyi bilemiyoruz. Bilemeyince biz de kahvelere gidiyoruz. Efendim, kahvehanelerde vakit geçiriyoruz. Veyahut efendim daha başka eğlence yerlerini arıyoruz. Oralarda vakitimiz geçiyor. Ey gençler! Bu dünya vakit geçirmek, eğlenmek için olan yer değildir. Dinle. Elindeki kağıdı bırak. Söze dinle. Sonra başını vurursun taşa ve bir şey netice alamazsın. İnsanlar böyle olmuş. Ne için? Bu insanlar nereden geldi? Nasıl oldu? Soranımız yok. Yok. Filan gazete ne yazıyor? Filan mecmua ne yazıyor? Filan efendim oyun yerinde ne oynanıyor? Filan film neyi gösteriyor? E bunlar iş değil. Bunlar karın doyurmaz. Bir şey de öğretmez. Bilakis kötü şeyleri öğretir. Ömrünü insanın çürütür ve boşuna yaşar. Sonunda bir çukura onu da atar, üzerine toprak atarlar. Sıra gelecektir. Kaçabilen varsa kaçsın. Kaçamıyorsa kim icat etti bu mezarları?
Nasıl bizi mezara koyacaklar? Mezarda ne vardır, ne yoktur? Ne olacaktır? Gelip başucumuzda da okuyorlar. Ne okuyorlar? Ne için okuyorlar? Soran var mı? Soran yok. Soran yok. Lakin bir gün başı efendim <laughs> o teneşire traktör vurduğu vakitinde mamurlayacak ama neyi bilecek artık? Ey gençler! Siz bir şey öğrenmek için yaratıldığınızı öğreneceksiniz. Erkekler bir tarafa, kızlarımıza söyleyelim, kızlara da acaba kim söyledi onlara kıçınızı, başınızı, bilmem nenizi açıp da sokaklarda gezmeyi? Sizi bunun için mi yarattılar? E, et pazarı, hayvan pazarı mevcuttur. Ne örtünürler, ne sakınırlar. E sizinle hayvanlar arasında farkınız yok mu? Ne için avretinizi açarsınız? Ne için herkese gösterirsiniz? Mahrem yerinizi nasıl saklamazsınız? Siz sergiye çıkan kötü kadınlar mısınız? Kötü yaratıklar mısınız? Yazıklar olsun. E okuyorsun. Ne okuyorsunuz? Ne öğretiyorlar size? Donsuz gezesiniz mi öğretiyorlar? Çıplak gezesiniz mi öğretiyorlar? Yazıklar olsun size. Siz kıymetli olan varlığınızı herkese sergileyiyorsunuz. Ayıp size. Günahı bırakalım, lakin ayıp size. İnsan kendi gizli yerini aleme açık göstermez. Gizli yerini aleme açık gösteren, öyle gezen hayvanlardır. İnsanlar, insanlar nasıl kendi avratını sergileyecek? Bu medeniyet mi? Bu efendim e, İleri hayat, lüks hayat veyahut hayatın gayesi bu mudur? Onları teşvik eden erkekler onlardan daha aşağıdır. Bugün mübarek Ramazan'dır. Sokağa çıkmaya utanıyorum. Ne için? Mübarek Ramazan gününde avretini sergileyip gezen hesapsız kızlar var, kadınlar var. Ayıptır. Bir gün onlara bir hastalık düşer, o güzellikleri kaybolur, çirkin olur, herkes yanlarından kaçar. Gelecekten emin olamazsınız. Dikkat ediniz. Bugün Ramazan'ın yirmisidir. Maşallah. Oruç tutan tutmuştur. Okası eksilmemiştir. Yalnız Yüce Allah'ın emrini tuttuğundan dolayı sevinçlidir, ferahlıdır. Nur alemlerini istiyor. Dünyadan bıkmıştır. Dünyanın geçici olduğunu bilmiştir. İstiyor ki bu alemin ötesindeki nur alemlerinde yaşasın. Yaşamak istersen kendini öğreteceksin. Kendine öğreteceklerini bileceksin. Ne deniyor? Ne için biz burada bulunduk? Nasıl bulunduk? Bunları anlatanlar var. Dünyanın başından sonuna. Şimdi dünyanın başından söyleyecek olursak dünyanın sonları bitmez. Lakin kısa kısa söyledim ki bir parça düşünesiniz. Düşünmeyen hayvandır. İnsan düşünür. Hayvan düşünmez. Kendini insana mı benzetiyorsun, hayvana mı? Neye düşünmezsin? Bugünkü günümüz nedir? Yarın başımıza ne gelir? Ne yapmamız lazımdır? Ne edip eylememiz lazımdır? Ne öğrenmezsiniz? Öğretmeyenler lanet çukurlarında kalacaktır.
Bu kısa bir sözdür. Türkçe bilen vatandaşlarımız içindir. Dinleyen dinler, dinlemeyen kendi havasında çürür, çürür ve yüzüne bakılmaz hale gelir. Nihayet toprak onu örter, kapatır. Esselamu Aleyküm. Ey benim torunumun torunu olan insanlar! Size bu bir nasihattır. Dinlerseniz dinlersiniz. Dinlemezseniz vebalini siz kendiniz çekersiniz. Bugünlük bu kadar yetişir. Mübarek Ramazan'dır. Takatımız da buraya kadardır. Allah bizi affeylesin. Nefsimize uymayalım. Şeytanın peşine düşmeyelim. Kötülüklere dalmayalım. İyi insan olalım. İyi insanın ismi gökyüzünde yazılıdır. Kötülerin ismi yer altında yazılıdır. Dikkat et kendine ey insanoğlu. Esselamu Aleyküm.
Ve aleykümselam.
Düşün, yarına gene konuşuruz inşallah. Fatiha. Ne yapalım? Birkaç söz olsun. Söyleme o. Söylenecek söz bitmez. Lakin takatımız bu kadar. Ya Rabbi, akıbetimizi hayır eyle. Bizim de akıbetlerimizi güzel eyle. Bizi şeytana uydurma. Nefsine uydur, nefsimize uydurma. Senin kulluğuna bizi kabul eyle ey Allah'ımız. Sen bizi yarattın. Sen bizi insan kıldın. Sana nihayetsiz şükürler ya Rabbi. Affeyle Allah'ım. Tövbe ya Rabbi. Tövbe estağfurullah. Rabbun Allah. Hasbunallah. Nebiyuna Muhammed aleyhisselam. Subhanım Allah. Sultanım Allah. Nebi Muhammed aleyhisselam. Bunu söyle, korkma. Hadi. Vazifeye bakın.